Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Ölümsüz eserlerin unutulmaz sanatçılarının çarpıcı hayatlarından kesitler sunduğumuz serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. 13 Mart 1910'da İstanbul Vezneciler'de Sultan Abdülhamit'in ailesine hediye ettiği Kagir Konak'ta dünyaya geldi. Asıl adı İsmail Kemalettin Demir olan Kemal Tahir. Bir dönem Tipi ve Benerci soyadlarını da kullansa da 1950'den sonra Demir'de karar kıldı. Babası Padişah Abdülhamit'in hünkâr yaverliğini yapan Yıldız Sarayı'ndaki marangozhanede sultana yardım etmekle görevli Yüzbaşı Tahir Bey, annesi ise sarayda Abdülhamit'in kızı Naile Sultan'ın hizmetinde bulunan Nuriye Hanım'dı. Padişaha yakınlığı nedeniyle İttihatçılar tarafından saraydan uzaklaştırılan babasının görevleri nedeniyle ilk öğrenimini imparatorluğun değişik yerlerinde sürdürdü. Kemal Tahir'in çocukluğu seferberlik ve milli mücadele yıllarında geçti. İlk öğrenimini babasıyla birlikte bulunduğu çeşitli şehirlerde tamamladı. Kemal, ailesinin 1923'te İstanbul'a yerleşmesinden sonra eğitimini önce Kasımpaşa'daki Cezayirli Hasan Paşa Rüştiyesi'nde, sonra da Galatasaray Lisesi'nde devam etti. Aile için zor günler 1926'da anneleri Nuriye Hanım'ın küçük kardeşleri Ratip'in doğumunun hemen ardından vereme yakalanıp geride 3 çocuk bırakarak hayata gözlerini yumması ile başladı. Ardından babasının ikinci bir evlilik yapması üzerine Kemal, öğrenimini 10. sınıfta yarım bırakarak evden ayrıldı ve çalışma hayatına atıldı. Önce İstanbul'da avukat katipliği, sonra Zonguldak'taki kömür işletmelerinde birkaç yıl ambar memurluğu yaptı. 22 yaşında İstanbul'a dönen Kemal gazeteciliğe başladı. Vakit, Haber, Son Posta gazetelerinde röportaj yazarı, çevirmen, düzeltmen olarak çalıştı. Tan gazetesinde yazı işleri müdürü olarak yer aldı. 1933'te Arif Nihat Asya, İsmail Safa, Ertuğrul Şevket gibi isimlerle Geçit adlı bir edebiyat dergisi çıkardı. 1937'de İzmir'de öğretmenlik yapan Fatma İrfan Akersin ile evlilik yaptı. Galatasaray Lisesi'ndeki yıllarında yeni kurulan Cumhuriyet'in en genç savunucularından biri oldu. Cumhuriyete, inkılaplara ve Mustafa Kemal'e büyük bir aşkla bağlı, ülke meselelerine son derece duyarlıydı.
Beyoğlu'ndaki bir pansiyonda da oda komşusu olan Sarı Mustafa diye bilinen Türkiye Komünist Partisi Genel Merkez Üyesi Mustafa Börülce fikirleriyle Kemal'i etkiledi ve yeni bir çevreye girmesini sağladı. Bu çevrede onun için en önemli isim Nazım Hikmet oldu. Kendisi de şair olmak hevesindeydi. Yahya Kemal'i okuyor, onun gibi şiirler yazıyordu. O yıllarda Gülhane Parkı'nda edebiyat akşamları düzenlenirdi. Bu akşamlardan birine Kemal de katılmıştı. Peyami Safa'nın ünlü Türk şairi diye tanıttığı Nazım şiirlerini okumaya başlardı. Şiirler arasında Güneşi İçenlerin türküsü de vardı. Nazım'ın okuduğu şiiri duyunca kan beynine sıçradı, sersemledi. Nazım'a orada hayran olmuştu. Şimdi de bu yeni çevrede Nazım'la ve komünizmle kol kolaydı. O yıllarda ilk eşi Fatma İrfan'a yazdığı bir mektupta şöyle dedi. Yarım yırtık bilgili kafama birçok kocaman mesele yığdılar. Kant, Descartes, Nietzsche, Engels, hatta Marx bomboş kafamda koşmaca oynuyorlar. Demokrasi, liberalizm, komünizm, Bolşevizm, faşizm, Hitlerizm, emperyalizm pır dönüyor etrafımda. Gözleri yeni açılan, anadan doğma bir kör gibiyim. Girdiği bu yeni çevre Kemal'in toplumsal konulara bakışında büyük değişikliklere neden oldu. O artık bu topraklara ait olan yeni Anadolu'nun geçmişi ve bugünüyle birlikte geleceğe dair planlar yapabileceği bir düşünce sistemi aramaya başladı. Bu noktada da sosyalizmi bir kurtarıcı olarak gördü. Nazım Hikmet'in teşvikiyle sosyalizm hakkında yazılar yazdı, tartışmalara katıldı ve bu yoğun çalışmaları da şöyle ifade etti. Beni Nazım öyle bir çalıştırıyor ki neredeyse buna istismar ediyor bile diyeceğim. Kardeşi Yavuz Zırhlısı'nda astsubaydı Kemal'in. Bahriye'deydiler ve hafta başı izinli çıktıkları zaman Kemal'e gelip kitaplığından seçtikleri kitapları gemide okumak için alıp giderlerdi. Ertesi hafta kitapları yenileriyle değiştirirlerdi. Çoğu zaman hangi kitapları aldıkları bile bilinmezdi. Kemal okuryazarlığa sıvanmış bir delikanlı olduğu için kitaplığında Atsız'ın kitapları da vardı, Nazım Hikmet ve Sabahattin Ali'nin kitapları da. Nazım Hikmet'le başlayan kovuşturmalar Kemal'in kitaplığına kadar geldi. Komünizm propagandası yapmakla suçladılar ve Kemal'le beraber kardeşi Nuri Tahir ve onun iki arkadaşını daha tutukladılar. Kemal'i de Nazım'ı da Yavuz'u da alıp kapadılar. Küçücük bir hücrede yaşayıp sorguya götürülüp getirildiler. Kemal o zaman suçunun kitap vermek olduğunu öğrendi. Yani bir kitap casusuydu kayıtlara göre.
Mahkeme tutanaklarına göre komünizm içerikli bu kitaplar Nuri Tahir vasıtasıyla Yavuz gemisine sokulmakta, askeriye içerisinde komünizm propagandası yapılmaktaydı. 1938 yılında Bahriye davası diye bilinen donanmayı ayaklanmaya kışkırtmak davasında başta Nazım Hikmet ve kardeşi Nuri Tahir olmak üzere pek çok kişiyle birlikte yargılanıp yayıncılık yoluyla komünizm propagandası yapmaktan 15 sene 4 ay hüküm giydi. Kitap vermek suçsa yapacak bir şey yoktu Kemal için. Kaderine katlanmak zorundaydı. Kemal belki de kaderine katlanma gücü sayesinde bu talihsizliği bir talihe dönüştürerek kendisini cezaevinde bütünüyle okumaya ve yazmaya verdi. Cezası onandıktan sonra 2 yıl İstanbul'da hapis yatan Kemal, ardından kendi edebiyat ve düşünce dünyasında köklü değişikliklere neden olacak Çankırı cezaevine nakledildi. Burada Nazım Hikmet ve Hikmet Kıvılcımlı ile birlikte yaklaşık 16 ay kaldı. Daha sonraki yıllarda geliştireceği Anadolu gerçeğini tam olarak ilk kez bu cezaevinde keşfeden Tahir, Anadolu insanının kişisel ve toplumsal dramının kendine özlülüğünü, başka toplumlardan farklı olduğunu da burada gördü. Ülke meclislerine gençliğinde Kemalist gözle bakan ancak daha sonra sosyalizm ve Marksizme yönelerek tek parti iktidarını ve Kemalizmi eleştiren Tahir, 1938 yılında donanmayı isyana teşvik suçlarından mahkeme kararı ile komünist ilan edilmişti. Aslında komünist değildi Kemal. Arayışta olduğu bir dönemde yeni girdiği bir çevrenin etkisiyle sosyalist düşünceye merak salmış, onunla ilgili yayınları okumuştu. İşin bu boyutlara gelmiş olmasına kendisi de hayret ediyordu. Bu konuda eşi Fatma İrfan Hanım'a yazdığı bir mektupta bu durumu şöyle anlattı. Bütün Türkiye Cumhuriyeti, ordusu, temyiz mahkemesi, hükümeti illa Kemal'i komünist yapmak istiyoruz. Muhakkak komünist olmalı diye seferber olursa takdire tedbir uymuyor demektir. Biz de halis yerli komünist olur çıkarız. Hem komünist olmak atla deve değil ya, önümüzde 15 adet yıl var. Düşüne taşına, okuya üfleye icabına bakılır. Kemal hapse girince çok kısa bir süre birlikte yaşadığı ve onlarca mektupla hislerini paylaştığı eşi İrfan Hanım, vatan ve millet düşmanı bir ideoloji olan komünizmi benimsediği için 15 yıl ağır hapse mahkum olmuş bir kişiyle aile bağlarını yürütmem imkansız diyerek Kemal'den ayrıldı. Kemal, Çankırı cezaevinde birlikte kaldığı Nazım Hikmet'le birçok konuda birlikte hareket etti. Kimi zaman ters düşüp kimi zaman da tartışsalar da Nazım onun için hapishanede hem maddi hem manevi dayanak noktası oldu.
Fakat Nazım'ın ailesinden ve Piraye'den uzakta olması, Çankırı havasının bazı sağlık sorunları doğurması nedeniyle Nazım, İstanbul olmasa da yakın bir yere naklini istedi. Bu istek kabul görünce Nazım Hikmet Bursa cezaevine gönderildi. Nazım'ın yol arkadaşı Kemal'e düşkünlüğü başkaydı. Ayrılsalar da dostlukları hep devam etti. Bana bak Kemal, sen bu dünyada benim Piraye'den sonra en yakın dostumsun. Kardeşimsin, oğlumsun. Mehmet'im gibi bir şeysin biraz. Onun için senin başından geçenleri bir aylık yoldan dahi yanımdaymışım gibi gayet iyi anlarım. Çankırı'dan sonra 1941 yılında Malatya hapishanesine nakledilen Kemal, bu şehirde Anadolu gerçeğini ve insanını gördü. Onları yakından tanıyıp içselleştirdi. Mapushane arkadaşları olan katil, eşkıya, hırsız, ağa ve marabanın ne olduğunu, nasıl hayatlardan kopup mahpus damına düştüklerini kendi ağızlarından uzun uzun dinledi. Meşhur sarı defterine sayfalarca not aldı. Böylece bir yandan düşünce dünyasını zenginleştirirken bir yandan da romanlarının altyapısını oluşturdu. Cemil Meriç'in ifadesiyle hapishaneyi bir laboratuvar gibi kullandı Kemal Tahir. Çankırı'dan ve Malatya'dan sonra 1944 ve 50 yılları arasını Çorum hapishanesinde geçirdi Kemal. Bu yıllarda romancılığı ve fikirleri değişime uğramaya devam etti. Malatya'da aldığı notlarda bireylerin kişisel dramlarına eğilirken Çorum yıllarında ferdin dramını oluşturan gelenek ve görenekleri, toplumun farklı dinamiklerini inceledi. Yine Çorum yıllarında Tahir'in Osmanlı tarihine ilgisi giderek arttı ve Anadolu tarihini incelemeye başladı. Osmanlı'nın kültürel ve sosyal yaşantısını kavramaya çalıştı. Bunun sonucunda Anadolu'nun kendine özgü özelliklerini romanlarında kuvvetli bir malzeme olarak kullandı. Kemal Tahir'in değişmeyen tek özelliği çocukluk ve mahpus arkadaşlarının dile getirdiği gibi sürekli okuması ve her koşulda geceleri bütün mahkumlar uyumaya zorlanırken bile yorganı ceket gibi omuzuna atıp kitap okuyup meşhur sarı defterine titizlikle yazmaya devam etmesiydi. Kitaplarını ve defterlerini sakladığı tahta bir sandık ve bavulu dışında hiçbir şeyi olmayan bir adamdı Kemal. Tüm bu mahkumiyet yıllarında büyük bir geçim sıkıntısı yaşayan Kemal, çeşitli gazete ve dergilere takma isimle mizah öyküleri ve polisiye romanlar yazdı. Bu zor günlerinde yanında yine arkadaşı Nazım Hikmet vardı. Nazım hapishane günlerinde arkadaşlarına sadece manevi değil, maddi destek de sağlamaya çalıştı. Bursa cezaevindeyken kurduğu dokuma tezgahından kazandığı kısıtlı parayı arkadaşlarıyla bölüştü.
Burada birlikte kaldıkları Orhan Kemal anılarında bu tezgah işinin ne sermayesinde ne de tasarısında hiçbir ilgim olmadığı halde Nazım bana da pay ayırmıştı. Bir pay bana, bir veya iki pay Kemal Tahir'e, iki pay Piraye yengeye, bir pay da kendisine diye anlattı. Kemal 1950'de çıkan aftan yararlanarak serbest kaldı. Cezaevinden çıkar çıkmaz ömrünü birlikte geçireceği ve en büyük yardımcısı olacak, ölümünden sonra da yarım kalmış eserlerini gün ışığına çıkaracak olan Semiha Sıdıka Hanım'la evlendi. Bu evlilik Kemal'e annesini küçük yaşta kaybettiğinden beri arayıp bulamadığı huzuru ve mutluluğu verdi. Çiftin evliliği Kemal Tahir'in 1973'teki vefatına kadar sürdü. Ancak çocukları olmadı. 1950'li yıllarda Kör Duman, Bedri Eser gibi çeşitli takma isimlerle kitaplar yayınlamayı sürdürdü. Amerikalı yazar Michael Sifield'dan çevirdiği Mike Hammer dizisi büyük ilgi gördü. Orijinal kitapların tamamını çevirdikten sonra Mike Hammer'in yeni maceralarını yazmaya devam etti. Böylece Kemal'in kaleminden 4 yeni Mike Hammer romanı ortaya çıktı. Kemal, canı gibi sevdiği ağabeyim diyerek asla toz kondurmadığı Nazım Hikmet'e birkaç nedenle kırgındı. Nazım Hikmet'in büyük aşkım dediği, uğruna şiirler, mektuplar yazdığı Piraye'yi başkasına aşık olarak terk etmesine, Piraye'nin kalbini kırmasını bir türlü bağışlayamadı. Kemal, karısına yazdığı mektupta bu durumu şöyle anlattı. Piraye kendisine alaka göstermiyormuş. Piraye, Nazım'ın apartmanından topladığı paraları Paris'te delikanlılarla mı yiyor? Bakalım Piraye'nin Bursa'ya gidip gelecek değil, mektuba yapıştıracak pul parası var mı? Hasılı Nazım gözümden düştü. Ancak Kemal, Nazım'ın hapisten çıktıktan bir süre sonra yurt dışına kaçacağından da haberdar değildi. Onu asıl yaralayan da bu oldu. Kaçışın haber verilmemesi, Nazım'ın kaçış konusunda ondan gizli davranışları Kemal'de canı gibi sevdiği, çok güvendiği, ağabeyim diye dilinden düşürmediği, her dakika andığı Nazım'a karşı içinde bir kırgınlık doğmasına sebep oldu. Ben Nazım'ı çok severdim. Hala severim. Bende çok büyük emeği var. Beni yaraladı. Bunu yapmamalıydı demişti. Bir de Nazım afla serbest kaldıktan sonra bir zamanlar çıkardığı Türkiye Komünist Partisi'ne ilgisini devam ettirdi. Nazım daha önce bir daha partiye girmem diye söz verdiği halde niye bana haber vermiyor, niye beni aykırı tutuyor diyerek Nazım'a kırgınlığını dile getirdi.
Kemal, İstanbul'da yaşanan 6-7 Eylül olayları sırasında bir kez daha tutuklanarak Harbiye cezaevinde 6 ay yattı. Daha sonra Aziz Nesin'le birlikte kurdukları Düşün Yayın Evi'ni yönetti. Metin Erksan, Halit Refik, Atıf Yılmaz gibi Türk sinemasının önemli yönetmenleriyle senaryo çalışmaları yaptı. İlk önemli eseri olan 4 bölümlük Göl İnsanları adlı uzun öyküsü Tan gazetesinde tefrika olarak yayınlanıp 1955'te kitap olarak basıldı. Kemal Tahir bu eserinde yıllar sonra ilk defa gerçek adını kullandı. Yine aynı yıl kendi imzasını taşıyan ilk romanı Sağırdere'yi yayımlattı. Beklediği ilgiyi bulamadı. Kemal Tahir romanlarında Türkiye'nin yıllardır bir nevi tabu haline getirilmiş, tartışılmaktan sakınılan Osmanlı tarihi, Türkiye'nin batılılaşma macerası, Cumhuriyet'in doğruları ve yanlışları, halkçılık meselesi gibi bir takım tarihi ve sosyal meseleleri cesaretle tartışma ortamına getirmeye çalıştı. Bunun ilk örneğini de 1957 yılında yayımladığı Rahmet Yolları Kesti romanı ile verdi. Romanda Yaşar Kemal'in İnce Mehmet ile yarattığı ve başarılı olduğu kahraman eşkıya mitine karşı çıktı. Eşkıyaya karşı devletin tarafını tuttu. Bu alışılmamış tutum Kemal Tahir'e bir anda şöhret kazandırdı. Bu roman aynı zamanda Kemal Tahir'in sinyalini verdiği ideolojik dönüşümünün ilk ürünü oldu. 1960'tan sonra tüm dikkatini Osmanlı tarihi ve toplum yapısına yönelten Kemal Tahir, devlet, Doğu-Batı çatışması, batılılaşma ve mülkiyet gibi sorunları derinden kavramaya uğraştı. Araştırmaları sonucu resmi tarih söyleminin karşısında Osmanlı Devleti'nin kültürel ve siyasi mirasını sahiplenen bir romancı haline geldi. Kemal Tahir, Osmanlı Devleti Cumhuriyet ve Batılılaşmayla hesaplaşmasının sonucu olarak 1965 yılında Yorgun Savaşçı adlı romanını yayımladı. Resmi tarih söylemine aykırı görüşler içeren bu eser, tarihi çarpıtmakla eleştirildi. 1980 yılında romanın TRT tarafından filme çekilmesi ile yeniden gündeme gelen eleştiriler, 1983'te filmin zamanın başbakanı Bülent Ulusu'nun emriyle yakılmasına yol açtı. 1965 yılının Nisan ayında Cumhuriyet Gazetesi'nde tefrika edilen Bozkır'daki Çiçek romanı Kemal Tahir'in çok tartışılan eserlerinden biri oldu. Bu eserde devlete verdiği öneme rağmen devleti kutsallaştırmayan Kemal Tahir, yanlış siyasetçilerin kötü yönetimde devletin halkıyla ters düşebileceğini anlattı.
Köy enstitülerinin tepeden inmeci bir yaklaşımla kuruluşunu eleştirerek bazı kesimlerle ters düştü. Kemal Tahir ne geleneği bütünüyle reddetmiş ne de katı olan her şeyin buharlaştığı bir çağa şuursuzca girişmeyi dert edinmiş bir bireydi. Bir zamanlar Osmanlı karşıtı görüşleri savunan Kemal Tahir, hayatının bu ikinci döneminde resmi ideolojinin tezlerine karşı çıktı. Osmanlı Devleti'nin siyasal ve kültürel mirasını sahiplendi. Osmanlı toplumunun Batı toplumlarından daha adil ve eşitlikçi bir düzene sahip olduğunu anlattı. Artık uzun yıllar önce benimsediği Marksist teoriden tamamen uzaklaştı. Tabi Kemalist ideolojinin de çok uzağında durdu. Kemal Tahir'in ilk olarak film tasarısı şeklinde Halit Refiğ'in isteği üzerine kaleme aldığı çok uzun bir çalışma sonrası yazdığı eserini romana dönüştürdüğü, eserin hazırlık aşamasında pek çok makale ve kitap taradığı, bunların içinden derlediği 3000 sayfalık nottan oluşturduğu en büyük eseri Devlet Ana ortaya çıktı. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu ele aldığı bu romanda Kerim Devlet kavramını ortaya atarak batılılaşmayı eleştirdi. Kemal Tahir, batılı değerler dünyasına uygun olarak geliştirilmesi istenen yenileşme çabasının karşısına Doğu değerleri olarak da nitelenen Osmanlı değerlerinin savunucusu olarak çıktı. Kemal Tahir'e göre Osmanlı kolektif dehayla kavrulmuş bir dünya imparatorluğuydu. Anadolu Türk dehasının en büyük eseriydi. Bu nedenle kimine göre gerici, Osmanlıcı, kimine göre tartışmasız, bağımsız sosyalist bir aydındı. Devlet Ana kitabı yayımlanır yayımlanmaz baskı üzerine baskı yaptı. Amiyane tabirle yer yerinden oynadı. Kitap gazete manşetlerine taşındı. Tartışmalar çıktı, soruşturmalar açıldı. Devlet Ana 1957 yılının olayı oldu. Solcu aydınlar Kemal Tahir'i devleti yücelttiği gerekçesiyle milliyetçi ve faşizan bir çizgide olmakla suçladı. Osmanlı mirasını reddeden Kemalistler ise Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarını küçümsemekle, devrimleri kötülemekle itham ettiler. Kemal Tahir resmi ideolojinin dışına çıkmıştı ve bu bazı kesimleri çileden çıkarmıştı. Yakın çevresi ise onu göklere çıkardı. Aslında yerli bir sosyalizm oluşturmaya çalıştığı için Marksistlerin tepkisini çekti Kemal. Ancak yazdıkları hak ettiği değeri görmeye başlamıştı. 1968 yılında Yorgun Savaşçı ile Yunus Nadi Armağanı'nı, Devlet Ana ile de Türk Dil Kurumu Roman Ödülünü kazandı.
Sınır tanımaz polemikçi kişiliğiyle dönemin tabularını yerle yeksan etti. Ona muhalefet edenlere göre Kemal Tahir sol gösterip sağ vuran bir dönekti. Oysa sadece putlaştırılan düşüncelere, inançlara savaş açmanın bedelini ödeyen yalnız bir adamdı. Yıllarca Türk aydınının ortak kaderini paylaşmıştı. Hapis yatmış, işkenceler görmüş, yazmak için direnmiş, yoksullukla mücadele etmişti. Ve sonunda da istenmeyen adam oluvermişti Kemal Tahir. Onu belki de en iyi anlatan Cemil Meriç'e ait şu birkaç satır oldu. Dost bir sesti Kemal, okşayan, inandıran bir ses. Bir vicdanın sesiydi bu. Melanetlere meydan okuyan bir sayha idi. Yalancıları silip süpüren bir fırtına. Ölüm bile onu bir dost meclisinde eleştiri yağmuruna tutulduğu gecenin sabahında yakaladı. 21 Nisan 1973 gecesi gazeteci Mehmet Barlas'ın evine davetliydi. Davetliler arasında İsmail Cem, Afşin Germen ve Mete Tuncay da vardı. Tuncay, Kemal Tahir'le çok sert bir tartışmaya girdi. Kemal'i devletçi olmakla suçladı. Marksist ve Kemalist düşüncelerinin yanlışlığından dem vurdu. Hatta Kemal Tahir'in kitaplarını cinsel içerikli kitaplar diye tanımladı. Kemal de karşı saldırıya geçti. Müthiş bir gerginlik yaşandı gecede. Kemal Tahir'in bir ara kalbi sıkıştı. Nefes darlığı yaşadı. Barlasların çalışma odasına götürülerek sakinleşmesi sağlandı. Biraz daha oturduktan sonra Kemal ve eşi ayrıldılar evden. Yaşanan bu hararetle tartışmanın ardından gece saatlerinde Kemal Tahir evinde fenalaştı. Hemen hastaneye kaldırıldı, kalp krizi geçirmişti. Dünya ölümlüydü ve insanın bu sefil hayattaki tek çabası ölmekti aslında. Çok uzak sanılan ölüm meğer ne kadar yakınmış. Sabah ışığında doğumun umudu, öğle vaktinde yaşama açlığı, akşam gün batımında ölüm, sonra alacakaranlık, sonra sonrası yokluk. Vaktinden önce gelmişti ayrılık Kemal için. O gece geçirdiği kalp krizi sebebiyle sabaha karşı ayrılmıştı aramızdan.